Bugün İslamiyet'in doğruluğunu gösteren kırk delilden bahsedeceğiz. yirmi birinci delil. Diğer kitapların Efendimiz'i müjdelemesi. Diğer dinlerden, onların kitaplarından gelen Efendimiz'e ait haberler ve müjdeler de yine İslamiyet'i ispat etmiş olur. Tahrif edilmiş olmalarına rağmen hala Tevrat'a baktığımızda veya İncil'e baktığımızda Efendimiz'i müjdeleyen birçok işaret görmüş oluruz. Yani geçmişte gelen kitaplar sürekli gelecek olan bir peygamberden bahseder. Doğal olarak bu bilgilere en uygun kişinin peygamberimiz olması da yine İslamiyet'in doğruluğunu bize göstermiş olur. Mesela birkaç örnek verip devam edelim. Yuhanna on dört otuzda şöyle geçiyor. Artık sizinle çok şeyler konuşmayacağım. Çünkü bu dünyanın reisi geliyor. Diğer bir bölümde de şöyle söylenir. Gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak, yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecekte olacakları size bildirecek. Bu da yine Yuhanna'nın on altıncı bölümünde geçer. Yani gelecek olan birisi olacak, kendiliğinden konuşmayacak ve gaybtan haberler verecek. Yani Efendimiz'i açık seçik anlatmış. Diğer bölümde de şöyle geçer. Tanrı adamı Musa ölümünden önce İsraillileri kutsadı. Şöyle dedi. Rab Sina Dağı'ndan geldi, halkına Seyir'den doğdu ve Paran Dağı'ndan parladı. Yani burada üç farklı noktadan bahseder. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsetmiş olur. Ve Paran Dağı'nın da Mekke olduğunu biz rahatlıkla anlıyoruz. Çünkü diğer bölümde Hazreti İsmail'in bölümünde şöyle söylenmiş. Paran çölünde yaşarken annesi ona Mısırlı bir kadın aldı. Yani Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın yaşadığı toprakları anlatarak Arabistan'ın olduğunu yine doğrulamış olur. Daha onlarca müjdeli bilgiler var. Bütün bunlara baktığımızda hepsinin Efendimiz'e işaret etmesi doğal olarak Efendimiz'in peygamberliğini ispatlayan ayrı bir delil olmuş olur.